Teşekkür ederim efendim. Değerli konuklarımız, konserimize geçmeden önce konuşmaları yapmak üzere Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şube Başkanımız Sayın Birol Yelekin'i huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Samsun Sanat Camiası'nın değerli temsilcileri, çok değerli üyelerimiz, çok değerli konuklarımız, hepinizi 100. yıl konserimize hoş geldiniz der, saygılarımla selamlarım. Değerli arkadaşlarım, kurumsal yapılarda yönetimler değişse de oradaki aktiviteler devam eder ve her gün, her geçen gün yeni bir şeyler katarak daha güzel olması sağlanır. Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şube Korosu da bunun en güzel örneğini göstermiştir şimdiye kadar. Bu sanat müziği koromuz 2012 yılında Sayın Şahin Çangal yönetiminde ilk çalışmalarına başlamıştır. Sizlerden ilk şefimizi bir alkışlamanızı rica ediyorum. Sayın Şahin Çangal aramızda. Sayın şefim ile bu koronun temellerini attık ve her geçen günde ilerleyerek devam ediyor. Ardından 6 ay kadar önce Engin Candan şefimle yolumuza devam etmeye çalıştık. 6 ay önce sayın şefimizi kaybettik. Buradan ona rahmet diliyorum. Sanırım ailesi burada. Buradan ona da bir alkış ve saygılarımızı gönderelim. Yine sayın şefimizden sonra Ahmet Sedat Mete şefimiz görevi devraldı ve onun döneminde Samsun Şube Koromuz zirve yaptı. Sayın şefimize de alkış rica ediyorum. Ve bugün Saadettin Tınaz şefimle beraber yolumuza devam ediyoruz. Sayın şefimle ilk koromuzu vereceğiz. Pardon, Taceddin Tınaz. Bugün ilk koromuzu sizlere verecek arkadaşlarımız. Ben 2012 yılından beri bu koroya emek veren değerli başkanlarımı, değerli şeflerimi, solist, korist, bütün arkadaşlarımı ve siz değerli seyircilerimizi çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle berabersiniz. Bu konserimizi Cumhuriyet'in 100. yılı için düzenledik. Bütün konser, bu yılki bütün çalışmalarımız 100. yıl adına yapılmıştır. Cumhuriyetimizin 100. yılında Mustafa Kemal Atatürk'ü ve arkadaşlarını saygıyla anarken keyifli dakikalar diliyorum.